Ay günaydın kız. Ya bu yeni alışveriş merkezi beni benden aldı be.
Ay Şahika yine mi alışveriş yaptın? Hastalık vallahi sende bu ha.
Ay ne var kız, var ki harcıyorum. Ayrıca da iyi geliyor. Aldıkça aldıkça içimin yağları eriyor sanki böyle. <laughs>
Şahika, bence sen alışveriş koliksin. Böyle bir hastalık var biliyorsun değil mi?
Ee, neler aldın bakalım?
on iki tane ayakkabı, beş tane çanta aldım. Ay aldıkça bünyede böyle bir rahatlama, bir mayışma. Oo sefam olsun.
Hakikaten mutluluktan yanakları pembeleşmiş.
Aa yok, onun sebebi o değil bebeğim. Detoks programım yeni bitti. Bütün vücudum toksin attı.
Detoks mu?
Aa, şimdi bunun İngilizcesi detoxification. <laughs> Ya ben duygularımı İngilizce daha iyi ifade ettiğim için. Ama Türkçe'de arınma manasına geliyor. Yani e, vücudundaki zehirli maddelerden kurtuluyorsun. Cildin güzelleşiyor filan.
Teşekkür ederim Şahika da ben bunları zaten biliyorum. Hatta ben bunların kitabını bile yazarım güzelim de. Ben e, detoks için bir merkeze gidilmesi gerekiyor sanıyordum.
Yo bebeğim, hazır programlar var. Saat saat sana ne yapacağını söylüyor. Hazır tozlar var, karıştırıp suyla kafada döküyorsun. Kendin pişir, kendin arın.
Hadi ya. Ne var? Bunu ben de yapabilirim. Böyle şeyleri esas ben bilirim. Detoks zaten benim alanım. Da benim bundan niye daha önce haberim olmadı?
Yaprak, lütfen hırs yapma canım. Lütfen hırs yapma.
Ay kız, bu ayakkabıların bordosu da vardı be. Gidip onu alsam mı acaba? Ne olur bordosunu alayım be! Ne olur, ne olur, ne olur bu.
Ya bacım aynısının altı tane renginden almışsın. Manyak mısın sen?
Ay bordosu da kalsın şekerim. Bordo ayakkabı koleksiyonum var. Ay hasta vallahi bu be.
Ya ben de memnun değilim bu alışveriş hastalığımdan. Lütfen beni engelleyin arkadaşlar. Ama şöyle ki, şimdi bu bordo ayakkabı yılan derisi olduğu için, ha böyle önü açık <laughs> olduğu için. Ay dayanamayacağım. Ay ne olur alayım, ne olur, ne olur, ne olur.
<laughs> Arkadaşlar boşuna uğraşmayın. Bu eskiden de böyleydi. Hayatımızda bir kere öğle yemeğine çıktık. Restorana gidene kadar elli metrelik yolda tam bir saat alışveriş yaptı ya o.
Bakıyorum o günü unutamıyorsun Kubi.
Nasıl unutabilirim Şahika Hanım? Ondan sonra Kubilay Şahika'ya aşık diye bir dedikodu çıkardın. Ve ben tam bir yıl, evet bir yıl bu kara lekeyi bünyemden atamadım canım. Ha. <laughs> O zamanlar tabii detoks da yoktu.
<laughs> Sen kendin kara lekesin gerizekalının başkanı. Çırpı bacaklı karın gibi sen de kafayı detoksa taksan ne yazar?
Sen karımı kıskanıyorsun canım. Evet. Sen benimle evlenemedin ama Yaprak evlendi diye kıskançlığından çatlıyorsun ya.
Hadi be! Hop! Çüş! Bay Peynircioğlu! Efendi! Rahat mısın sen be? Sen rahat mısın oğlum? Ben var ya seni!
Aşağıdaki ayakkabıcı ucuzluğa girmiş.
Allah!
Abi inanamıyorum, çok güçlü ya. Sıkı tut abi, direniyor. Aa!